Arkadaşlar merhaba. yirmi sekiz Nisan tarihinde Oyak Yatırım'ın günlük bülteninde şirketlerle ilgili güzel bilgiler paylaşıldı. Bu haberleri bu videoda sizlere aktarmaya çalışacağım. Kanala abone olmayı ve bildirim zilinizi de açmayı unutmayın arkadaşlar. Günlük bültende Aksa ile ilgili arkadaşlar Emniyet, Ticaret ve Sanayi A Ş dün kırk dört nokta iki T L ile kırk beş T L fiyat aralığından yüz altmış bin lot AKSAAKRİLİK hissesi aldı. Böylelikle Emniyet Ticaret Sanayi A Ş'nin AKSAAKRİLİK üzerindeki pay oranı yüzde yirmi nokta yetmiş dörtten yüzde yirmi nokta yetmiş dokuza yükselmiş arkadaşlar. Arçelik'le ilgili de haber şöyle. Arçelik dün geri alım kapsamında altmış altı nokta sekiz T L ile altmış yedi nokta kırk beş T L fiyat aralığından yaklaşık iki yüz doksan bir bin lot hisse alımı gerçekleştirdi. İşlemin ardından geri alım programı kapsamında edinilen paylar toplamda yaklaşık altmış bir milyon adete ulaşmış olup günümüz itibariyle ödenmiş sermayenin yüzde dokuz nokta sıfır ikilik kısmı geri alınmıştır. Geri alım programı güncel olağanüstü global koşullarda şirket hisseleri için destekleyicidir diye belirtilmiş. Burada nötr diye de belirtilmiş arkadaşlar. Mavi ile ilgili haber şöyle. Mavi yüzde yüz bedelsiz sermaye artırımına ilişkin işlemlerin dünkü olağan genel kurulu toplantısında onaylanan sermaye artırımı ile ilgili esas sözleşme tadilinin İstanbul Ticaret Sicili tarafından tescil edilmesini takiben gerçekleştirileceğini açıklamıştır diye bir haber arkadaşlar. Şişe ile ilgili haber şöyle. Şişecam dün geri alım kapsamında on yedi nokta kırk altı T L ortalama fiyattan bir nokta dokuz milyon lot almıştır. Geri alım kapsamında alınan toplam pay sayısı altmış dört nokta yedi milyon lot olurken bu tutar ödenmiş sermayesinin yüzde iki nokta on birine, halka açık payların ise yüzde dört nokta otuz ikisine tekabül ediyor. Geri alınan payların ortalaması on bir nokta doksan yedi T L'ymiş arkadaşlar. Yani hisse başına ortalama fiyat on bir nokta doksan yedi T L. Geri alım programı için ayrılan azami bir milyar iki yüz milyon T L'lik fon tutarını göz önünde bulundurduğumuzda şirket geri alım programının yüzde altmış dört nokta altısını tamamlamış durumdadır diye de belirtilmiş arkadaşlar. Yapı Kredi Bankası ile ilgili haber şöyle. Almanya'da bankacılık faaliyetinde bulunabilmek amacıyla Bankhaus paylarının tamamının pay başına bir nokta altmış dört euro bedelle dokuz milyon euroya satın alınmasına karar verildiği açıklanmış. Ayrıca, ayrıca Yapı Kredi bir milyar üç yüz milyon T L'lik alacağını toplam iki yüz beş milyon T L bedelle satmış. Vergi sonrası tutar iki bin yirmi iki net kar tahminimizin yüzde birine, bankanın piyasa değerinin ise yüzde sıfır nokta dördüne denk gelmektedir. Bu haberi de Yapı Kredi Bankası için hafif olumlu olduğu belirtilmiş. Türk Telekom ile ilgili de haber şöyle. Türk Telekom'un hisse başına brüt bir nokta kırk bir T L temettü dağıtımı bugün gerçekleşecek. Son kapanış fiyatına göre temettü verimi yüzde on bir nokta dörde tekabül ediyor.
Temettü ödemesinin ardından referans fiyatında hisse başına on bir nokta sıfır üç T L olduğu belirtilmiş. Yani Türk Telekom ile ilgili de verim gayet iyi arkadaşlar. Sektör haberlerinde de havacılık sektörü ile ilgili haber şöyle. Medyadaki haber akışına göre iç hat tek yön ekonomi sınıfı biletlerde uygulanan tavan fiyat uygulamasında geçen günlerde artış yapıldı ve tavan bilet fiyatları altı yüz doksan dokuz T L'den yedi yüz doksan dokuz T L'ye çıkarıldı. En son düzenleme Mart sonuna doğru yapılmıştı ve beş yüz elli dokuz T L'den altı yüz doksan dokuz T L'ye çekilmişti. Pegasus C E O'su Mehmet Nane'nin eski bir röportajında Nisan ve Mayıs'ta yapılacak kademeli artışlarla rakamın sekiz yüz doksan dokuz T L'ye yükseltilmesinin talep edildiği paylaşılmıştı. Haber, havayolu şirketleri ve özellikle Pegasus için artan maliyetler ve zayıf T L döneminde hafif pozitif olarak değerlendirilebilir diye de belirtilmiş arkadaşlar. Ve raporun sonunda da şöyle bir uyarı notu var. Burada yer alan yatırım bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Bu nedenle sadece burada yer alan bilgilere dayanarak yatırım kararı verilmesi beklentilerinize uygun sonuçlar doğurmayabilir diye de belirtilmiş arkadaşlar. Şirketlerle ilgili haberleri sizlerle paylaşmaya çalıştım. Kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Hepinize bol kazançlar. Kalın sağlıcakla.